Z kuşağı rezalet abi.
Adaletsizliğin, adam kayrılmanın ve yarışma ahlakının olmadığı bir programa daha hoş geldiniz.
Bak ba vurmuyorum. Bilerek vurmuyorum. Vurayım.
Vur yavaş bas ama.
Şakir diyor Şakir.
Sakin ol. Hak sende.
Filmin adını bilemezsen şuna kalkar giderim.
Basmana gerek yok. Hak sende. Senden gelecek hiçbir şey istemiyorum.
<laughs> Erdoğan Osman yolunu buluyormuş. <laughs>
Adaletsizliğin, adam kayrılmanın ve yarışma ahlakının olmadığı bir programa daha hoş geldiniz.
Yeni bölüme hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk canım kardeşim.
İkonik repliklerde yine dillere pelesenk olmuş, çok kolay bulabileceğiniz, festival filmleri olmayan filmler hazırladım.
Kimsenin izlemediği ama sadece Doğu'nun izlediği.
Kimsin?
Hazırsanız başlayalım.
Biz hazırız.
Her zaman.
Dosyam açılırsa ben de başlayacağım.
İnşallah.
Sahneyi net bir şekilde hatırlayacaksınız ama filmin adını bileceğinizi sanmıyorum.
Hadi.
Yaz kızım, iki yüz torba çimento, yirmi, yirmi kamyon çakıl.
Aa,
Namussuz namuslu.
sahne çok net de adını bilmiyorum yani.
Sen böyle sahneleri zaten bilirsin.
Ben basmana gerek yok. Hak sende. Sakin ol. Hak sende.
Bilmem ne milyoner.
Ne olacak şimdi?
Heh.
Hayda.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz.
Tamam.
Yaz kızım. İki yüz torba çimento, yirmi kamyon çakıl.
Bunu Mustafa söylesin. Hazır mısın?
Söyle, bilemeyeceğim soruyu sor.
Doğada bulunan dört element.
Ateş, su, tahta.
Ya işte o film ne?
Gora. Gora. <laughs>
Bu senin için özel hazırladığım bir soruyu.
Çok teşekkürler.
Ateş, su, toprak, tahta. Tahta mı? Tahta tabii. Zoruna mı gitti?
Bunlar da pilot mu be? Bir uçağı doğru dürüst kaldıramıyorlar. Ben koskoca Boeing'i Ankara asfaltına indirdim.
Şener Şen, ee, Veci filmin adını soruyorsun.
Vecihi.
Turşucu filminde değil mi?
Şu filmde kardeşti. Ziya. Burada Vecihi. Karıştırıyorum.
Kızları istiyor, Fikret'i istiyor.
Hmm. Ne adı?
İsmet de olabilir.
İsmet Fikret. Vallahi filmin adını unuttum.
Gülen gözler.
Ay evet.
Ama bana yazılabilir bu. Ben çoğunu söyledim zaten.
Zaten sen söylemene gerek yok. Doğu sana yazdı bunu.
Ben direkt sana yazdım zaten.
Teşekkürler.
Sıçarım dersine. Sanki apartman yöneticisi olacaksın pezevenk. Kolay be.
Kemal Sunal'ın Kapıcılar Kralı.
Kralı.
Yarım yarım mı paylaştırayım? İstiyor mu? Vereyim mi sana puan?
Senden gelecek hiçbir şey istemiyorum.
Sıçarım dersine. Sanki apartman yöneticisi olacaksın pezevenk. Hadi bakayım.
Devam ediyorum.
Tabii.
Hiçbir örgütle ilgim yok. Beni adamdan sayıp alacak örgüte de zaten benim ihtiyacım yok. O örgüt İbrahim'e kaldıysa örgüt bile sayılmaz.
Pardon. Ferhan Şensoy. Çok iyi filmdi ya. Sen izlemedin mi?
Bakışlarından belli değil mi?
O inanılmaz iyi film ya. Ve gerçekmiş o ha.
Sen bana nasıl Şakir dersin lan kelek? Ne diyeyim? Mesela Mahmut mu diyeyim?
Bak ba vurmuyorum. Bilerek vurmuyorum. Vurayım.
Vur yavaş bas ama.
Şakir diyor Şakir.
Nedir?
Herkese benden çay. Şakire yok.
Çiçek Abbas ya. Rezalet.
Ben sıfır canım burada. Bir tane bilirsem iyi.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz. Yürüdüm çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır. Çıkmamışsam çıkmamışımdır.
Bu ne anasını satayım.
Görünen köy uzakta değildir. Buraya çıktık da sonradan çıkmadık mı dedik. Bunlar bir takım uydurmalar.
Umudumuz Şaban. Umudumuz Şaban.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım.
Kardeşim.
Kardeşim sen nerede büyüdün? Londra'da.
Burada bir kültür.
Abi bana Netflix içeriği sor. Ne bileyim başka bir şey sor.
Ne sorayım sana? Warcraft.
Amazon Prime'a gir. Ben nereden bileyim bunların adını hatırlamıyorum bile.
Buna şey soracağım.
Rezalet.
Hakikaten bak ben.
Z kuşağı rezalet abi.
Bak geçen yorumlarda okudum.
Görüyorsun.
Emily in Paris'e laf ettim diye linç yemişim. E kardeşim bu senin kendi kültüründeki özünü bilmiyor.
Z kuşağının olmuyor ya.
Kardeşim sahneleri biliyoruz da filmi.
Bunlar
Bilemiyorum Altan. Bilemiyorum.
vurmamış sayıyorum. Allah aşkına.
Bu soruydu bu arada.
Ne olur.
Bu, bu soruydu bu arada.
Ne olur cevap.
Söyle Allah aşkına söyle. Bilmiyorum oğlum.
Her şey çok güzel olacak.
Tüm gün oturmuş evde film.
Ya da her şey güzel olacak mı?
Her şey çok güzel oluyor.
Her şey çok güzel.
Ha, doğru bilmiyor. Sayma.
Mahşer günü bütün binaları deniz geri isteyecek. Batan bütün memleketler gibi. Deniz, kumu eninde sonunda geri alacak. Çaresi yok bunun. İpucu vereyim mi?
Ver.
Anamı s**ti be Kamil.
Gemide.
Ne yapacağız be Kamil? Anamız sikildi.
Bunun işi gücü yok herhalde. Bütün gün evde film izliyor.
Ya bunları senin de bilmen lazımdı yani.
Kardeşim işimiz bu.
Buradaki acayip komedi değil.
Ben benim neden bilmem lazım?
O abi nasıl seyretmezsin böyle bir şey ya?
Vallahi seyretmedim ya.
Rakıyla tavuk yedik. <laughs> Bak çok güzeldi.
Şey diyor ya, anamızı s**ti Kamil sahnesinde tiradı var ya uzun Erkan Can'ın. O çok meşhurdur mesela.
İşte onları biliyorum mesela.
Adamı öldürdün, cinayet, kızı s*** tecavüz.
Aynen.
Bu zor. Sevginin kotası olmaz. Birini sevmek için diğerinden nefret etmen gerekmez.
Sesin de acayip bir şey tınısı aldığım için Kıvanç Tatlıtuğ ve bir kublede birazcık gay gay sorduğu için
Nathan abi.
Yanlış yönden gidiyorsun.
kelebeğin etkisi.
He.
Kelebeğin rüyası olabilir.
Rüya.
O abi <laughs> artık kelebeğin rüyası.
Etkisi, Kelebek Etkisi yabancı film de olabilir bu arada.
Kelebeğin etkisi.
Bilmem ama sen.
Butterfly Effect aynen doğru.
Ama yanlış galiba.
Aa! Barda.
He.
Değil mi?
Barda.
Bardaymış oğlum işte.
Oyda.
Bu zor. Bunu bilemeyeceksiniz muhtemelen. Mustafa zaten biliyor.
Ben aynı beni say.
İstanbul bitmiş. Uyanın. Başka bir memlekete gitmek lazım. Herkesin gözünün önündeki sis perdesi kalkacak. Uyanın, masal bitti.
Hadi bas.
Bas bas.
Allah sen bir kere de sen bas.
Bilmiyorum kardeşim, neye basayım? Al seni kırmıyorum, hadi bastım.
Anlat İstanbul.
Anlat İstanbul.
Oo.
Çok iyi filmdir bu arada.
İyi film de unuttuk yani. Anlat İstanbul çekildiğinde bu doğdu herhalde daha o gün.
Yok yok vardı. on yaşında vardı.
iki bin mi?
Tamam, tamam doksanlısın duydun abi.
Hareketleri kesiyor.
İçince her şey halloluyor değil mi? Hayır. Hallolmayınca içiliyor.
İpucu ver bari birazcık ya.
Yılmaz Erdoğan. Ha, nereye? Noel Baba.
Bas tamam sen, sen Allah sen.
Yılmaz Erdoğan ve Noel Baba ne olabilir?
Hayır basmaya yeltendi de o yüzden şey yaptım.
Adı neydi lan film?
Neşeli Hayat.
Her Neşeli Hayat aynen. Zaten bunu bilmem gerekiyordu.
Japonlar Amerika'ya saldırmış. Artık bir dünya savaşımız var.
Pearl Harbor.
Sen takma kafana Muzaffer. Senin savaşın sana yeter. Yerli filmdeyiz. Yabancı yok.
Sen takma kafanı Muzaffer. Muzaffer.
Diğeri de Rüştü müydü?
Biraz atıyor.
Yine Yılmaz Erdoğan.
Kelebeğin Rüyası bu.
Kelebeğin rüyası. Ama ben bastığım için kusura bakma kardeşim.
Ben, ben kazandım. Ben kazandım.
Sen kazandın canım. Ona şüphe yok.
Sen de kendi çapında bir süper kahramansın Fikret. yirmi yıldır aynı kadını sevip günde üç paket sigara içiyorsun. Kolay değil yani.
Ha,
İpucunu şöyle vereyim sahnede. Mezarın başına gidip rakıları ters dikiyorlar.
şey rakıları değil şarapları ters dikiyorlar.
Şarapları. Rakı da var.
Röveşata.
Aynen.
Tabutta röveşata.
Bravo. Bunu sadece gerçek sinefiller bilir.
Kardeşim.
Sinefil.
Sinefilim.
İnsan karar vererek aşık olmaz. Sadece bir bakar, olmuş. Merhaba sayın dinleyen. Daha önce sevişmiş miydik?
Ben bastım ama sana hakkımı devrediyorum. Filmin adını bilemezsen şuna kalkar giderim.
Bir filmin adını bilemezsen
Merhaba dinleyen daha önce sevişmiş miydik?
iki puan şeye yazar.
Zaten aklımda film de bir, bir kafamı boşaltırsan sana zahmet.
Tamam. Sus.
İki puan o güne gider.
Bence hepsini o güne verelim. Ben bileyim yine. Ben bileyim, onda sıkıntı yok. O güne verelim puanı. Abi neydi bunun adı ya? Baş harfini ver bakayım bana bir.
Losers.
Nejat İşler.
Yok o, anladım da o adı gitti aklımda.
Loser, loser.
Kaybedenler Kulübü.
Gelsin abi gelsin.
Puan ama o güne.
Cereyan-ı tehlike vuku, emanetleri mabadına duhu.
Bunu bilirsin.
Ne bu Allah aşkına?
Mabadına.
Duhulü. Duhuli.
Cümleyi anlamadım ki bileyim ya.
Cereyan-ı tehlike vuku, emanetleri mabadına duhulu.
Hadi.
Yahşi Batı.
Hiç, hiç yokum.
Cem Yılmaz nasıl olmaz oğlum lan? Yeni
Oğlum Yahşi Batı'dan yüz tane sahne yazabilirsin.
O bari olsun.
Bunu nereden buluyor?
Yahşi Batı'da bence
Yok oradan vuku, buradan vuku, yok mabadın ozun bunun.
Yahşi Batı'da en akılları kazınan sahnelerden biri budur.
Sana göre öyleymiş demek ki.
Hadi bakalım. Ve adam biliyor bak.
Ceryanı tehlikeyi vuku, emanetleri mabatlara duhulu.
Biz müptelası mıyız? Bir şey diyor orada.
Müptelasıyız.
Devam ediyorum.
Lütfen.
Bak kardeşim, sen güzel bir kardeşe benziyorsun. Benim yaşım elli. Bak götüme, bak bak iyi bak, donum görünüyor. Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek.
Sabri Reis. Kolpaçino.
Bastı ama.
Aynen diyelim. Bakın benim parolam sevgidir. Ama ben şiddeti de yerine göre bir enstrüman olarak kullanırım.
Neydi lan bu? Şey de yok. Şey mi peki bu? Yılmaz Erdoğan.
Gerçekten Londra'da mı yetişti? Aynen Yılmaz Er- Aynen Yılmaz Erdoğan'la Cem Yılmaz.
Yılmaz Erdoğan'la Cem Yılmaz'ın repliği bu da. Filmin adı yine gitti aklımdan. Şey, Organize İşler.
Beni boğdu, boğdu, boğdu duvara attı. Boğdu, boğdu duvara attı. Emin misin hala?
O zaman Ölümlü Dünya.
Bakın benim parolam sevgidir. Ama ben şiddeti de yerine göre bir enstrüman olarak kullanırım. Bu kız bunu görsün istedim. Kız için yani, anlatabiliyor muyum?
Son sorum.
Lütfen.
Yazarım sana.
Bunu da Farsça bir şeyden bul söyle bize.
Yazma.
Hiç bilemeyelim.
<laughs> O zaman bekliyor insan. E buraya çok az insan geliyor. Çok az insan da gidiyor. E kalan da bekliyor. Ama bazen çok uzun bekliyor. Yani hani mesela zannediyorsun ki bir yoldan birisi gelecek.
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam bir sus be!
Boş uzun bir yol. Devamlı ona bakıyorsun ve sonra kimse gelmiyor. Yazma, boş ver.
İpucu vermen lazım.
Karamazov kardeş.
Yılmaz Erdoğan. <laughs> Bölümümüzün adı Yılmaz Erdoğan.
Bildin mi sen?
Nereden bileceğim oğlum? Şiir okudu adam.
Vizontele.
Ee, Vizontele deyince aklına bu cümle mi gelir şimdi senin?
Vizontele'de böyle bir şey mi var ya? Ya,
E ne yapacaksın? <clears throat> Deli emin deli emin bak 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 desem de zaten birisi.
Bak bak bak.
Evet abi iki de orada Zeki Müren de bizi görecek mi de burada ortalık karışsın. Kim basıyor kim ne diyor bilmem ne oluyor.
Evet, gene galibim.
İkinci bölüme geçiyoruz.
Geçelim kardeşim.
Burada da size iki karakter vereceğim ve seçtiğiniz karakter üzerinden
Neyse burada rahatsın. Aynı taraftayız.
Evet.
bir yurt dışı tatili hakkı kazanacaksınız. Bu karakterle birlikte son kalan karakterle tatile gideceksiniz.
<laughs> Hadi bakalım.
Gora'daki Garavel Usta mı, Bob Marley Faruk mu?
Abi Özkan Uğur'un hatırı için Garavel Usta bence.
Hadi şimdi Özkan Uğur deyince Allah rahmet eylesin. Bir şey diyemedim ama.
Garavel mi, Pardon'daki Gardiyan Osman mı?
Gardiyan Osman yolunu buluyor bir şekilde.
<laughs> Garavel Ustam'la devam edelim. Kör o duymuyor falan.
<laughs> Tamam neyse.
Şişme bebek mi getiriyordu?
Şişme bebek getiriyor. Paralarını gasp ediyor falan. Sen seyretmedin tabii.
Evet.
Garavel Usta mı, Ölümlü Dünya serbest mi?
Serbest değildir.
Serbest.
Serbest.
Ölüm Dünya serbest.
Serbest mi, Vizontele Deli Emin mi?
Bence serbest.
Serbest hala devam.
Serbest mi? Her şey çok güzel olacak Altan mı?
Her şey çok güzel olacak. Altan bir dakika abisi miydi? Altan.
Abisi Nuri değil miydi?
Abisi Nuri Altan. Altan o zaman kardeşim.
Altan Cem Yılmaz.
Ben Altan'ı bilmem. Ben serbesti bilirim o yüzden.
Vale ayağına Porsche alıp mekanın önünden kaçan bir tip. O yüzden Altan.
Hadi onu seçelim. Tamam, serbesti bıraktık.
Altan mı? Ölümlü Dünya İlhami mi?
İlhami çok iyi ya.
İlhami ya.
Çok iyi yani.
İlha- İlhami mi? Çiçek Abbas, Şakir mi?
Ben yine bildiklerimden devam etme taraftarıyım. İlhami.
İlhami derim ben de.
İlhami mi? Kolpaçino Sabri mi?
Kolpaçino Sabri'de de
Yani İlhami ile de çok yol yürüdük. Artık Sabri'ye geçelim bence.
Sabri'de bir şey var. Bir para çevresi var. İyi para çevresi var.
Sabri.
Sabri mi? Tayfun mu?
Tayfun Sinyalci ya Sabri.
Sabri.
<laughs> Sabri organizatör.
Sabri mi? Pardon'daki enişte mi?
Ay Sabri.
Sabri.
Gerçi enişte de yani. Kayın, kayınvalidenin kayınpederin evine çöküyor.
Enişteyi ben bilmiyorum.
<laughs> Başta yerleşiyor eve.
Orada bir tertemiz.
<laughs>
<laughs>
Tertemiz. Akarı yok kokarı yok da.
İyi hadi.
Sabri Sabri.
Sabri olsun hadi.
Sabri mi? Yahşi Batı Şerif Lloyd mu?
Şerif Lloyd.
Değişiklik iyidir kardeşim.
Şerif Lloyd. Şerif Lloyd.
Evet.
O zaman bu bölümün kazananı Şerif Lloyd ile sizi yurt dışında bir tatile gönderiyorum.
Teşekkür ederiz. Nereye doğru?
Nereye istersiniz?
Büyük Orta Doğu'ya doğru mu?
Batı'ya.
Batı'ya mı? Bulgaristan.
Nereye istersin?
Vallahi bilmiyorum. Şey sensin. Sen ne yazdıysan o.
Ben seni Suriye'ye gönderirim.
Sen ne yazdıysan o kardeşim. Biz gitmek isteriz.
Arkadaşlar çok teşekkürler. Bir bölümün daha sonuna geldik.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Sağ olun.
Yeni bölümlerde gör- görüşmek üzere.
ederiz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.